Kimim ben kaldığı yerden devam ediyor. Ben birinci Tanzimat döneminde ilkler adamı olarak bilinirim. İlkler adamı dememde haksız mıyım? Dinle bakalım. Modern anlamda ilk tiyatro bana aittir. Şair Evlenmesi. Burada töre komedisini işledim. Görücü usulü evliliği anlattım. Toplumsal bir eleştiri yaptım aslında. Müştak Bey ve Kumru Hanım üzerinden. Onun dışında ilk atasözleri derlemesi bana ait. Durub-ı Emsali Osmaniye. Biliyorum söylemek biraz zor, ezberlemesi biraz zor. Kusura bakma arkadaşım, ne yapayım? Onun dışında başka neler yaptım? İlk noktalama işaretlerini yine şair evlenmesinde kullandım. Onu da belirtmek isterim unutmadan. İlk şiir çevirileri bana ait. Fransızcadan çevirdiğim Tercüme-i Manzume. Zaten tercümeden çeviri olduğunu anlayabilirsin diye düşünüyorum. Kendi şiirlerimi Mühtebat-ı Eş'ar adlı bir şiir kitabıyla yayınladım. Onun dışında hikaye ve roman asla yazmadım, unutma, yazmadım. İlk özel gazete bana ait. Agah Efendi ile beraber 1860 yılında çıkardık. Tercüman-ı Ahval'den bahsediyorum tabii ki. Burada ilk makaleyi de yazdım. Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi. O da bana ait. Onun dışında 1862'de Tasvir-i Efkar Namık Kemal'le beraber çıkardık. Yeter bence diye düşünüyorum. Sen benim kim olduğumu bulabildin değil mi? Hadi yorumlara yaz da görelim.